Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Yanımda Sapkın Eray var. Eray'la bir şöyle bir fantastik bir şeyler yapalım istiyorum. Derecesiz. Lan höst. Sapkın herif. Mikrofonu uğuldama. Onlar geçmiş çağda kaldı.
Tamam lan tamam. <clears throat> Geçen elin intikamını alalım. Ne yapalım?
He. Videoyu açmadan 10 saniye önce el bitti. <laughs> Videoyu tam böyle şeyde açtım. Skor tablosundayken açtım. Ve birazcık elimize verdiler. Hazin bir sondu. İnşallah bu el onun intikamını şöyle acı acı adamlardan alacağız.
Oğuz abi Victoria 2 al abi.
Hayır. Hayır, video kaydında bana baskı kurma, almayacağım. Gökdeleni banlamayın lan, köşkü banlayın. Gökdelen oynanır.
Gökdelen. Gökdelen.
Japon gök, Çin lan, Çin kültürü herhalde. Japonlarda böyle gökdelenin tepesine böyle fantastik evler yok Japonlarda. Ama Çinlilerde gökdelenin tepesinde halı saha bile var.
Bilmiyorum.
Fantastik değil mi Eray? Gökdelenin tepesinde top oynuyorsun. Topun aşağı kaçtığını düşünsene. <laughs> Hadi git al dedi diyorlar. 50 kat aşağı iniyorsun, bir daha yukarı çıkıyorsun.
Hayır ben aşağıdakileri açarım lan meteor gibi. Ben.
<laughs> Birinin kafasına gelse adam öldürür la. 50 kat ne demek oğlum? Yer çekimini de katarsan o futbol topu harbiden yani top mermisi etkisi yaratır böyle. Şey topları var ya. Hitler'in <laughs> topu, Fatih'in topları.
Tamam sakin sakin.
Aklıma pis pis şeyler geliyor. Seninle oynayınca hep böyle oluyor Eray. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Montaigne banladılar. Montaigne.
Yes, yaşasın. Sen Montaigne oynama Eray. Çok iyi oynuyorsun. Ve biz niye direkt 4 kişi başladık? Aaaa!
Ben Montaigne'i güzel oynuyorum da. Geçen el oynayamadım. Çünkü güzel bir haber aldım. Onunla ilgiliydi.
Ve o haberi aldığın gibi het yemen.
He ya haberi aldım. Mürüvvet var dedim.
Pıt dedi.
Dediğim anda adam Allah yukarıdan böyle vurdu.
<laughs> Allah vurdu peygamber tokatladı, Eray bok yoluna gitti. Bu lafı da sevmem ama bu şeye uydu. Allah affetsin.
Ciddiyim bak. Victoria 2 alırsam ben sana öğretirim.
Yok Eray ben. Oyun iyi, çok güzel ama ben almayayım. Mekanik çok fazla, çok fazla mekanik var. Benim beynim yanar onda.
Lan sadece iki şey yapıyorsun be, abartma.
İki şey mi? Oğlum EU4, Hoi 4 bile zorken bir de Victoria'da daha fazla mekanik ve daha fazla öğrenmen gereken şey var. Sen düşün.
Ya ben sana 5 dakikada anlatırım, çözersin oyunu.
5 dakikada Victoria öğreniyoruz diye video çekeyim mi sonra? <laughs>
Bir şey diyeyim mi? 5 dakikada öğretirim. En azından oynayabilirsin.
İşte iyice prof olana kadar 1000 saat gömmem lazım. Daha ben Hoi 4, EU4'te 1000 saat gömmedim.
Ulan benim Victoria'da 100 saatim yok, gittim Alman İmparatorluğunu kurdum. Onu bunu dövdüm. Rus Çarlığını aldım işte.
Single'da kurarsın bebeğim. Single'da kurmak kolay.
Single'la multinin arasındaki fark ne?
Multi'de sen varsın. Toksik Eray.
Lan sanki ne yapacağız? Sanki siken.
Toksik herif seni.
Fazla abartıyorsunuz beni. Ben o kadar da iyi bir oyuncu değilim.
İnşallah öyle. Abi canım.
Bomba burada mı?
Bomba helada Eray.
Ulan var ya Majino hattına döndü lan burası, baksana şu.
<laughs>
Abi helaya niye şey?
Vur lan artık şunu.
Orayı da ben reinforce'ladım. Allah.
<laughs> Adamın drone'u benim şeye takılmış. Seviyorum bu oyunu ya. Eskiden niye R6'dan bu kadar zevk aldığımı şimdi daha iyi hatırlıyorum. Bak şurayı kırmışlar ha.
Abi herkes bir helaya. Herkes bir helaya.
Helada parti var. Sonra şeytan çarpacak.
Nerede lan bu?
Aa biri burada. Şu Ela Ela.
Lan, şşt, dur lan.
Biri Ela almış.
Seragon geçenki. Lan geçen elki adamlar bunlar.
<laughs> Bir el daha mı yenileceğiz yani? Lan öl. Öl artık lan. Öldü şükür. Şu iğrenç silahla vurdum ya adamı, daha ne yapayım. Ay olmadı be. Adamın bayağı canını azalttım bu arada. 40 canı falan var. Ha. Bu arada harbiden aynı takımda oynuyoruz. Niye biz full aynı takımda oynuyoruz? Eray o nasıl bir bada bada sıkmaktır lan.
Korktum lan, ne yaptım ya?
Neyse benim vurduğum adamı öldürmüşsün.
Nereden vurdun lan?
Tam önünden. İyi bizimki de onu vurdu. Adam seninle uğraşırken bizimki de onu vurmuş. Güzel oldu.
Adam tavandaymış. <laughs> O nasıl bir ölüm lan? Ben adamı yerde bekliyorum. Adam tavandaymış.
Herifi o yüzden fark etmedim. Örümcek adam gibi geliyor.
<laughs> Spider-Man, Spider-Man. Herif bildiğin örümcek adam gibi tavanda dikilmiş ya. Spider-Man, Spider-Man. Oyun şarkısı çok güzeldi. Spider-Man'in oyunu vardı da ben 2008'de falan onu oynadığımı hatırlıyorum. Ah Karabap.
Onu bunu boş ver de Victoria gel. Victoria çok güzel oyun.
No thank you. Sen şimdi EU4 HOI4'ten sıkıldın, full ona saracaksın değil mi? Sen bayağı...
Abi daha Crusader.
Ha?
Bak, Paradox'un bir tek oyunu hariç, yani strateji böyle tabanlı oyunlar içerisinde bir tek CK3'ü bilmiyorum. CK serisini.
Ha.
CK2 var. Bir de oynarım diye DLC'sini de aldım. İslam Pek.
İslami İpek mi?
Ha, Abbasiler falan var. Selçuklular
Ha. Selçuk. Drone var lan, drone dibimden geçti. Vurun haoni. Lan çık lan çık.
Hepinizden istiyor.
Lan çık, ağzını sıkacağım. Gel yala gel yala. İyi, bütün tuzaklar kurulu. Ne yapıyorsun lan sen orada elinde kamera sapık gibi?
Tanesi burada.
Ben kameralardan sağa solu keseceğim. Girdiler bu arada içeri, bir yeri kırdılar demin.
Kıramadılar Reinforce diye.
Kırdı. Kırdı. Lan drone vardı dibimde. Doğru görmüşüm. Demin birini gördüm diyordum. Doğru görmüşüm. Ha, adam mermi doldururken önüme fırladı. Oh, 3 kill. Adamlar şeyi düşürdü. Cihazı düşürdüler. Biri geliyor bu arada. Birisi hareket edip duruyor.
Ben bir helama gireyim de. Spider-Man, Spider-Man. Lan şarkı aklıma takıldı. Biri alsın şu şarkıyı aklımdan. Nereden adam? Lan önümdeyim. Ay, bir anda önümdeymiş. Keşke bombanın düştüğü yerde yatsaydım ya. 3 kill aldım. 2 adamı vuramadık lan. 2 herifi vuramadık diye eli verdik ya. Cık. Canım eli verdik. Beleş el. Mute. Mute. Adam mermi değiştirirken önüme atladığı için öldü.
Değil de biz bu heriflerden nasıl kurtulacağız?
Bilmem. <laughs> İki el attık. İkisinde de takım full aynı denk geldi. Karşıda aynı mıydı acaba? DRP0'ı hatırlıyorum bir önceki elden ama ötekileri hatırlamıyorum.
Vallahi ben hatırlıyor gibiyim.
The Orhon aynı, Karabap aynı, Selegon aynı.
Üçlü girmişler işte.
Ya onlar da herhalde üçlü takım giriyor da DRP aynıysa karşıda bir tane daha aynı adam olmalı.
Ben onu bunu boş ver zaten.
Bunun altına atayım bir tane jammer yoksa şey yaparlar, kırarlar. Patlayıcıyla.
Derler.
Lan drone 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 kırdım. Bana bir tane daha koyacak yer gösterin. Ha burası.
Lan ben kapkandım ya.
Kapatayım. Mis. Hiç hasar görmemiş gibi. Kırdılar hemen giriş kapısının orayı. Adam burada. İşaret attığım yerde herifin teki. Ne kadar hızlı geldi lan bu adam buraya.
Gene eş. Ulan vurdum öldüremedim bu sefer. Adamda 3 can kaldı lan. 3 can kaldı ölmedi. God damn it demek istiyorum. Herif de 3 can kaldı ölmedi.
Benim körlüğüm. Ya canım Victoria çekiyor ya.
Peki oyuna odaklansan diyorum Eraycığım.
Yok be ya.
Bak bu eli de kaybettik.
Ama alakası.
Olsun. Daha ranked giremediğin için unranked.
Yani
Lan adam kapıdan girdi. Allah'ın kolsuzu buna bir tane hit tutturamadı ya kapıdan girip.
şu saçma sapan olay olmasaydı şimdiye ben 50 defa 50. seviyeye geçmiştim. Sen
Hangi olay?
lan var ya işte hesap.
He, senin eski hesap. <laughs> Ulan adamın canı 3 diye vurdu bunu var ya, öldürebildi. Ulan herif tek başına el alacak ha bu gidişle. Şanslı şebelek dördünü de üçünü de o kadar şanslı vurdu ki. Bu adam harbiden bala şansı o el alacak ha. Lan git bir yerde eğil. Ayakta öyle durma.
Sağdaki herife baksana. Nasıl ölmüş.
Adam koşuyor bir yerlerde. Lan az daha alırdı. Keşke orada durmasaydı ya. Son anda bu eli de alırdık. Eli verdi var ya. Adam bunu spotladı, herif yerinden kaçmadı.
Yaşkan'ın özelliği ne?
Hı?
Bu herifin özelliği.
Çakal mı?
Ha çakal. Çakal.
Adamları spotlayabiliyor. Gittiğin bir yerden ayak izlerini görüyor. Seni spotluyor.
Dur lan uzun zamandır Clash oynamadım.
<laughs> Kolsuz Eray. Bakayım kaçıncı sıradasın? Aa, sonuncusun.
Ulan 40 yılın başında bir gün çok kötü oynarım.
O gün de video kaydı açılmış olur.
O gün de bugün işte.
<laughs> Bir önceki seninle çektiğimiz videoda nasıldı ama? Dördüncü roundda el biter dedik. Altıncı roundda bitti. <laughs> Kaç dakika? 40 dakika sürmüş lan o oyun. Normalde R6'nın maksimum süreceği dakika 25-30 dakikadır.
Ya
40 dakika mı? 45 dakika mı ne sürdü oyun?
yarım saat sürmüştür de 40 dakikayı
YouTube'da kaydı var Eray. 40 dakika mı 45 dakika mı ne sürdü? Hatırlıyorum yani.
göster kanıtla.
Aç bak. YouTube kanalımı biliyorsun. Hırt.
Abone bile değilim o kanal.
Evet. Öyle de bir hainsin. Adam tepede.
Adamlarda kapkan var. Allah'ın kolsuzu 2 saat vuramadı. Adam 2 şarjör mermiyi sırf beni öldürmek için sıktı ama bir türlü öldüremedi. Kameralar vardı şurada bir yerde. Neredeydi? Burada. Hop ben buradan bir atlayayım diyeceğim de bu adamlar spawn kill atmayı seviyor muydu? Boom. Eray yanındayım yavrum. Kıracağım şu duvarı. Çıkın. Çıkın. Mal. Soldan vurdu herif. La adam arkadan gelmiş. Ay. Onu vuran herif bizi arkalamaya çalıştı. Burada biri daha var Eray. Oh onu iyi vurdun ha. Az daha beni vuruyordu o da. Nereden spotluyorsun lan sen beni? Bundan değil mi? Ulan gözümün önündeki spot şeyini unutmuşum. Helal Eraycığım.
Lan
Neredeydi o?
bombanın orada.
Tam da yeri nerede? Sağ mı sol mu?
Ne bileyim lan.
Lan burada da mı kapan vardı?
Bir de bana
Allah cezanızı vermesin. Bu tahtayla birleştiği için görmedim. Beni kaldırabilecek olan var mı acaba? Adam gelmeyecek. Geliyor mu beni kaldırmaya Eray? Görüyor musun?
geldi arkamda.
İyi iyi bari. Çık çık çık. Öldüm öleceğim. Bura kırılmıyor değil mi? Kırılıyormuş. Bu sefer nereden taradı lan adam beni de gördü. <laughs> Adam bana odaklandı, bizimki herifi vurdu. Güzel. Bak ben saptanınca kameradan adam... Aa iyi bana bakmamış bile, güzel. Güzel güzel.
Ben gene glass çekiyorum. Glass'la iki headshot attım.
Çek çek aferin. İkimiz eli aldık la resmen.
Ah,
Hadi bakalım, videoda ben birinci sen ikinci ol, güzel video olsun. <laughs> İzlenmeyecek, çok az izlenecek olsa bile olsun. Bir işi yapıyorsak güzel yapalım.
sen nasıl birincisin ya?
Ben mi?
O var ya.
Savunurken mute'la aldığım 3 kill sayesinde birinciyim. O el. Bu oyun genellikle böyle ya. Bir eli taşıdın mı ya birinci ya ikinci oluyorsun çoğunlukla.
Your drone to locate a bomb.
En kötü ihtimalle. Aa buldum, bomba sesi var burada. Bomba burada.
Your drone has found a bomb.
Adamlardan biri mute, biri kapkan. Eray sana sıkıyor adam. Adamı niye bana getiriyorsun peki?
10 seconds to insertion.
Eray çık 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 çık. Burada dur.
5 seconds.
Hayır. Adam senin için geldi, bir daha kurdu kapanı.
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ha, kırılmaz kapan kurmuş. Geliyorum Eray. Önden girip ölmeyin de aman.
You must recover the
Nasıl direkt 2 kill aldınız lan adamlardan?
defuser has been recovered.
Adamlar burada bu arada.
You have dropped the defuser.
Lan! Adamın kafasının ucunu bile görmüyorum. Bir de herif siyahi. Nasıl vurayım oğlum ben bunu? Eray tam önünde. Hadi. Sanki sağdan da hit yedin ha demin. Eray sağına bak, sağına bir. Demin sağdan bir yerden hit yedin sanki. Al diffuser'ı geri çekil. Al, al.
The defuser is now secured.
Nereye gideceğim lan?
A'ya git.
A'ya git A'ya. Sen A'ya git. Bırak adamı.
Down to one friendly.
Öldü o zaten. Bayağı damage vurdu herife.
Lan orası da kapalı. Orada da bu var. Nasıl kıracağım?
Kır. 4-5 sefer vurduğunda kırılıyor işte.
You have located a bomb.
Ay adamı görüp öldün.
Eliminated all friendlies.
Zaten canım azdı, ne yapayım?
Evet. Herhalde bizim sen... Bu arada adam arkadaşını kaldırmış. Kaldırdı adam seni vurmuş. Bomba kurmaya git diyeceğime sana orada dur deseymişim belki ikisini de alırdın smoke'un içinden ya. Şansımıza tüküreyim.
Ya alırdım da. Ne bileyim sana güven.
Ne bileyim ben de bomba kurmaya git. Ben adamın birinin düştüğünü görmedim ki. Dedim bari bomba kurmaya git. Bize onu bir dene. İstedim ama olmadı. Başaramadık Eray. Başaramadık.
Amaç bizde Blackbeard var. United States of America. Ya. Neyse madem kaybediyoruz ben telefona döneyim.
Öst lan. Girme telefona. Bakma. Alırız belki oğlum. Çevirebiliriz. Geçen seninle kaç el oynadık hatırlamıyor musun? Kıyasıyaydı ama çevirdik oyunu.
We need to locate a bomb.
Telefonda da bir şey yokmuş ki.
Olmasın olmasın. Adam. <laughs> Allah'ım ya, altından bir sağa bir sola geçecektim. Peki niye biz hala bombayı bulamadık? Bütün adamları spotladık, bir bombayı bulamadık.
5 seconds before insertion. You must locate and defuse a bomb.
Da Mekke Medine dolanıyor işte, ne yapsın.
Medine'ye varamadım. Gelin lan gelin, ben niye burada tek başımayım? Burada bir yerde kamera mı var? Hah. Herif beni spotladı ya. Ah. Herifler giriş kattaydı. Demin şeyi kırdılar. Bak bu kapı normalde açık olur. Bu kapı kapalıysa. Jackal niye spotlanıyor lan? 16 metre ileride diye sürekli. Lan önümdeymiş adam ya. Sıkarken çıktım tam da.
Adam benim silahın ucunu görmüş ki. Şansıma tüküreyim.
Nereden?
Duvardan head yemişin.
Bomb has been located.
Oo, seni kaldırırken öldüler.
Friendly, last operator standing.
İkisini de seni kaldırırken vurdu ya adam. Neyse ya, en azından sen de onu vurdun. Sağında adam, sağında.
All friendlies have been.
O C4 sesini duydun mu sen? Tam sen ölmek üzereyken ben o C4 sesini duydum. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çok kötü kaybettik. Bunu gene de YouTube'a atacağım. Güzel oynadık. Ben birinciyim ya. <laughs> Atacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyelim. Ne diyeyim.